Baba main'i çekiyor. Bugün öğrendi. Hemen loadout seçelim. Orman. Bugün güzel şeyler öğrendim.
Takım güzel. Takım iyi bu arada.
Biraz Varus'tan endişeliyim de onun dışında iyi. Varus oynayan çok iyi oynuyor da az yani iyi oynayan.
Vallahi bu oğlum.
Elmas serilerinde Elo'yu iyice yükseltti oyun sağ olsun.
<laughs>
Benim gariban çerçeve bak. Bir zümrüt, 3 elmas, 1 master. Evet hadi bakalım. İlk maçımız başladı. Let's go. Evet bugün Professional Fizz oyunları izledim. Öğrenmeceler yaptım. Karşı destek bana yakın şu an. Buna çarpı koyacağız. Bu ne?
Kuşları
Akali burada. Cena burada. Ne oluyor abi?
sizi rahatsız etmeye çalışıyorlar.
Evet adamlar benim kuşlarımı rahatsız etmek için elinden geleni yaptı. Geciktirdiler ha benim nehire geçeceğim süreyi. Açtım ultiyi.
Bizler çok safe oynuyorlar.
Geliyorum bir de.
Aa, Akali'nin ultisi var. Sıkıntı olabilir.
Deneyelim, bariyeri yok ya, belki keseriz ya.
Ben çıkmak zorundayım. Rahat.
Tamam kestik, güzel.
Çok iyi.
Cena Olaf geliyor, geri bas.
Şey yok, Teemo da yok.
Gel benimle, ulti attım.
Ben
Geri bas, geri bas, geri bas.
kaçamadım.
Geliyorum bir de.
Aa, kaçtım ben kaçtım.
Abi geliyorum. Aa, kestim mi?
Tamam.
Ya hadi.
Kestim.
Çok güzel.
Uy!
Harika.
Lan onu da kesiyordum lan. Base. Uf hava. Bir şey diyeyim mi? Dakika 2'de asırlık bitirme keyfi. Ay hadi bakalım.
Ki bayağı hızlı güçlendi.
Oh.
Aa, videolar bu arada meyvesini veriyor.
Oh evet. Öğrendik arkadaşlar. Bugün araştırmalar yaptık. Asırlığın mantığını anlatıyorum hemen. Asırlık arkadaşlar erken oyundan çok hızlı bir şekilde aldığımızda ileri oyunda mesela Olaf gibi çok hızlı canımızı 100'den 0'a indirebilen çarlara karşı bize uzun dayanıklılık sağlayacak. Ana amaç bu burada. Zaten Ejder Savaşı'na kadar yük biriktirmiş olacağız biraz.
Akali süper.
2 yük birikiyor sana. Aha buradalar, buradalar.
Yok abi yok, sorun yok. Ben
Başladılar.
Geliyorum ben.
geldim de 4 kişiler. Benim oraya girmem çok zor şu anda. Kimse yok.
Geldim ben, az kaldı.
Bırakacağım ya, bıraktım. Denemiyorum.
Ultileyeceğim direkt. Aa, canı azmış, tamam. Savaşırız bu arada, geldim ben.
Garen geç geldi ya Ejder'e.
Ben canım yok, ben giremeyeceğim. Valla bugün izlediğim adam ne yapıyor biliyor musun?
Lane'i itmem gerekiyordu.
Sabaha kadar farm yapıyor. Takımı önden girdiyse arkadan kill topluyor. Başka da bir şey yapmıyor. Tabi late game'de bir sürü riskli oyunlar ama öyle de çok az risk alıyor. Buna da devam.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Çok iyi. Çok iyi. Ne oluyor?
Beni kesti bu. Yok tamam kesemedi. Bugün de ben şanslıyım biraz. Ne?
Kestim.
Oha.
De öleceğim.
Benim bir canım var. Çıkıyorum mecbur. Ben de öyle mecbur oldu.
Aa, gelmek üzereydi skillim ya. Alamete gelmiyorum. Aa, savaş mı var? Geliyorum ya da ya, hadi geldim.
Lanet.
Braum niye orada ki?
Yok abi yok. Olay bitti.
Bir şey diyeyim mi?
Alırsınız bence orayı. Canları az çünkü.
Devam.
Dedik ya.
Geldim.
Öldüm ya.
Aa,
Püh. Hedeflerimiz ayrıldı.
bir de vuruyorum ya.
Gidelim oraya.
Oraya gidiyorum direkt. Veren bir itiyor, ben oraya gidiyorum.
Ya geri döndüler.
Kuleyi aldım. Alamadım.
Bu arada bu ejderi almak zorundayız beyler.
Base atacağım. Hiç param var.
Ben buralardayım.
Attırın yani base.
Bizim Varus zorluyor. Öldüler bu. Ay ben de yakalandım galiba.
Çok az canları bu arada botun.
Ha, ben ölüyorum. Tolga abi yaklaşsana bana.
Geliyorum.
Tolga abi.
Oha tek yedi direkt.
Ya tekler de tekler o. Akali çok vurdu ya.
Geldim.
Timo da burada. Benim base atmam lazım.
Lan
Garen. Hop. Hadi. İyi. Çok yok.
Canlar çok az. Canlar çok az.
Yalnız canlar çok az. Çok güzel. O da öldü.
al.
Hop.
Güzel.
Yalnız ne topladım.
Tertemiz.
Ejderi alalım hemen. Hemen ejder abi. Ver canları.
Olaf var.
İyi ki bana girmiş, ben ölmüşüm orada.
Ben geleceğim. O ne? O ne? Ne yapıyor?
Yalnız Olaf orayı keser ki oğlum.
Canı az.
Yok, kesemez.
Yok yok. Benim canım
Pasiften aa güzel.
Nereye kesiyor oğlum?
Pasiften Garen'i alır diye düşündüm.
Kimi kesiyor? Tavuk mu kesiyor?
Ferhat vardı ya. Ona güvendim zaten.
Güzel. Uf var ya. Ay 3 item çok güçlüyüm şu an ha.
10 saniye var.
Farmını alacağım.
Geliyorum oraya.
Vadiye mi açtı dedi. Evet. Tamam o öldü o zaman. Aka,
Oha hasara bak.
Ne oluyor?
Aka ultili. Attım ona.
Zehrini öldüm ya.
Aa, öleceksin sen de zaten.
Bakın, level aldım. <laughs>
Çok iyi.
O ejder aldı bizim çocuklar. Güzel güzel güzel. Tamam.
Helal mi?
Oo bizimkiler ejder mi aldı?
Gayet iyi. Aynen.
Ne aldılar?
Galiba Olaf kesiyor da Olaf'ı kesip aldılar.
Gayet temiz.
Evet bence de öyle.
Varus full AP oynuyor ya.
AP de iyi bu arada. Adam master gibi oynuyor gerçekten. Helali var.
Aa,
Asur verdiler.
Kolay.
Güzel.
evet ilk seri maçımız.
Aynen. Serilerin ilk maçı tertemiz bir win. Let's go next. Ha bir de karşının liglere bakalım aynen. Bir zafer 0 bozgun. GG's.
Karşının ligler. Elmas 3, Elmas 3, Elmas 3.
Bir tek Akali şey.
Ustalık Akali. Diğerleri de Elmas 3 hep. Let's go. Devam. Darius ADC iyiymiş. <laughs> Nani.
Togi'nin seri maçına özel hepsi arkadaşlar. Riot Games bilerek yolluyor.
Darius ADC.
Çıkamasın diye.
Yazayım da bari.
Kanka bence sen hemen Garen kitleme, biraz bekle.
Bekleyeceğim. Yaz.
Bu arada adam AFK olduğu için direkt Darius kitlettirdi oyun.
Öyle mi oldu?
Evet galiba AFK da gelir herhalde. Ranked sonuçta. Sona mı alacak?
O zaman
Sona çok kötü oldu.
Ezreal belki.
benim 3 tane ADC'm var.
Ezreal çok iyi olur doğru.
Okey.
Yani Jhin var, Draven var. Bir de Ashe.
Adam bariyerli falan oynayacak.
Aa, Jax halledilir. Jax zayıf ya, hallederiz Jax'ı.
Evet.
Last pick'leri ne?
Bir de ADC'de de fitleyeyim.
<laughs> İlk kan döküldü. Twisted Fate tamam güzel. Çok kırılganlar. My bad.
Aa my bad yazdı.
İyi tamam. AFK değil en azından ürünleri falan ayarlıyor.
İyi bari. Bekliyorum.
Minyonlar harekete geçti.
Merhaba merhaba.
Buradan yetişir miyim?
Aha.
Selam Jinx. Tolgahan abi şey var, Ghost var.
Yetişemem.
Jinx.
Jinx mi?
Jinx Ghost bu arada.
Ya tanımıştır belki ghostlamıyordur.
Evet.
Ben de düşünüyorum.
Koş diyor Lee Sin de.
Abi evet Lee Sin de öyle.
Öyle mi? Tamam güzel. Ghostları severim biliyorsunuz zaten. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Dari biraz yardım etse iyiydi de. Yardım etmeden çalıya yattı direkt.
Tolgahan abi mavini girecek adam. Bu adam senin mavini girecek mi? Ben Twisted Fate bilmiyorum. Ya beni zonladığı için ya, yani muhtemelen sorun yaşayacağız.
TP çok kolay ya. Onu folaş edeceğiz.
Kolay da işte. Early game'de baskın Kata'ya karşı.
Arkadan ses geliyorsa
Tolgahan abi bence mavini sonra.
Gelirse botun yanaşması iyidir.
Çünkü ya Tolgahan abi ben 3 level olamadım yani.
Şöyle atayım ben.
Şimdi ben
Sıkıntı yok.
ben
3 level olamayacağım. Muhtemelen yardım edemeyeceğim.
Sıkıntı yok. Lee Sin geliyor.
yok geliyor şu an.
Evet geliyor.
Yetişemedi, sıkıntı yok.
Yetişemedim. Ha güzel o zaman.
Şu yengeçte oynayabiliriz.
Yalnız Gromp'a gelebilir.
Yengeçte adam.
Tamam. Yok aldı adam yengeci ya. Tolgahan abi sen direkt ben bence diğerine git.
Okey girmiyorum. Diğerine de yetişir. Burada olduğumu biliyordu. Totem vardı o yüzden.
Sıkıntı oldu o zaman. Toplayın.
Yayını da izliyor.
Toplayın. Gitti. Flash.
Az önce yine gitti oyunum ya. Lee burada.
Ya, geliyorum.
Ben base atayım ya.
Jax'e geldim.
Oo güzel çekti. Yalnız Twist Fate geldi.
Temiz.
Twist Fate.
Tertemiz. Zorlama zorlama, Lee gelecek. Ha, sen oynamıyorsun ki oğlum şunu. Darius'u sen oynuyorsun gibi düşünüp duruyorum sabahtan beri. Darius gereksiz.
Abi ben oynasam ilk kanı vermiştik ben.
Doğru gerçi, orada anlamalıyım.
Yalnız Darius. Helal.
Kesti mi lan onu? Lee Sin ne
O ben olmam ya.
Vallahi kesti.
yapıyor? Lee Sin sadece beni kesmeye falan mı çalışıyor? Bizim adam maymun gibi oynadı yani orada.
Galiba.
İyi, bana uyar, sıkıntı yok.
Çok temiz.
Ya kill alabilseydim şey gelecekti.
Ha, kanka biliyorum da yani yapacak bir şey yok. Yani hemen girip çıktım.
İyiydi iyiydi yine tamam. 106 şu an pasif var. <laughs> Ejder var. Kanat Savaşı bittiği için base atıyorum.
Tolgahan abi ben onu kestim ya. Hallettim ben onu.
Güzel.
Abi sesin gelmiyor.
Gayet kolay.
Tolgahan abi bu sarı kartı sana mı attı?
Aynen. Ejder'e gelsene.
Benim base atmam lazım. Eşyam bitti. Bu eşyayı almadan gidemem.
Yukarı geldim.
Kestim gitti orada. Oo güzel.
Aa Lee Sin ölüyor.
Lee Sin buradaymış.
Ah be.
Twist Fate R'ye atabilir her an.
Dive atarsan gelirim abi.
Twist Fate geliyor.
Gelsin. Keseriz bu arada onu.
Dive atmayız.
Ben sadece söylüyorum.
Şuraya bir totem bıraktım. Gösterdim.
Ben ortayı itiyorum.
İt it.
Tamam.
Twist Fate fark kaybetsin diye.
Ben şu yemişi alacağım.
Ama ben yemişlerini alıyorum.
Ejder'e girdin mi abi?
Ejder'e girmeyeceğim.
Base atıyorlar. Ejder'e gir.
Lee Sin burada çünkü.
Base atıyorlar aslında.
Yani deneyek diyorsanız deneyelim diyeceğim.
Neyse tamam. Boş.
Bence denemeyelim şu an. Atmamışlar base.
Bence de riske gerek yok.
Atmamışlar.
Ayrıca o ejder çok da önemli bir ejder değil. Onun için kill falan vermeyelim.
Burada yengeç çıkacak.
Bot lane, bot lane, bot lane öldü.
Ben öldüm gibi.
Kesti bizim çocuk.
Şurayı hemen bir ejder. Bu arada ejder'de
Ejder'i alacak, alamet alacağız.
aslında ben ejdere oynarım diye düşünüyorum da yok.
Ya Lee görüş atmıyor ki şey.
Evet, şu anda yayına bakıyor. Şu an yayına bakıyor o adam.
Evet Ejder'i saldı şu an vadiye geliyor abi.
Evet evet.
Öyle mi?
<laughs>
Vadiye mi geliyor cidden?
Evet şuradan dolanıyordu.
Komik oyun.
İnanılmaz. Gelsene yanıma.
Yani adam ejder, beleş ejder amadı.
Gel yanıma.
Tolgan abi 3K para var. Beyz atmak zorundayım.
Ulti bıraktım abi.
Oğlum 3K parana senin. Aldım.
Ayrıca aldın abi. Tolgan abi. Oo yalnız toplayın bayağı sağlam. Orası otoban oluyor. O ne? Geldim oraya. Yalnız o sana hiçbir şey yapamaz ki.
Ne biz ejderi mi alsak ya?
Gel kanka ejderi alalım.
Bana gelebilir TF. Gelmiyor.
Bunların çaldırmaz.
Bir HP Brown en sevdiğim. Tolgahan abi ya senin bu yıl çok OP'ymiş.
Geldi.
Evet. Bayağı güçlü ya.
Yani hani hiç hit değneği yani ilk defa.
Asla tek yedirtmiyor. Asırlığı diyorsun değil mi?
Aynen öyle. Evet evet. Hastalık diyorum.
Geliyorum.
Bazen karıştırıyorum isimleri.
Sıkıntı yok.
Evet.
Anladım ben dediğini.
Daha çok resimler aklımda.
Ah.
Hepsi niye burada abi peki?
Ya.
Onu da öğrenebilir miyim? Manam yok mana.
Evet. Tenene. Tenene. Oradan nasıl atlayamadım?
Nereye gidiyorsun lan? Çöp değilsin ya buraya. Allah Allah.
Lütfen ölür müsün? Ölmüyor abi.
Sil oyunu.
Yukarı.
Çok gıcık oldum değilsin. Yukarı geliyorum.
Buraya gelebilecek var mı?
Ya ben oynarım oraya.
Tamam. Geri bas, geri bas, geri bas oğlum.
Tolga'nla beraber.
Ha.
Geldim oynarım oynarım.
Geldim deyince direkt girdim.
Yok yok.
Nefes bakıyorum.
Ha benim çok burama gitti.
Ben desteğe işte öldürtmeyecektim seni.
Benim buram. Aa, benim çok burama gitti.
Ultim 10 saniye. Azıcık stollarsak
Ya benim de öyle. Bir dakika.
Darius sadece kule alıyor.
maviyle can da doldururum.
Darius'a baksana.
Tamam 5 saniye.
Bozdum seni. Bence fazla mı zorluyoruz ya? O. Allah Allah. Ya bizim burada galiba
Niye hasar yemedi Burak?
Lan.
nasibimiz yok. Bizim burada galiba nasibimiz yok ya. Bence çıkalım.
Oğlum şu skillimi... Aa artık atabilir miyim ya?
Eyvah sen de abi.
Geldi abi.
Kesersin.
Kesmen lazım.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam. Sorun yok. Atmadı.
Kudurdum la. Nasıl lag giriyor? Var. 3 gün oldu. 3 gündür böyle. 3 gündür öküz gibi laglı. Darius'un mavisini çalsam anama söver mi?
Darius iyi be. Darius'un mu mavisi?
Muhtemelen olabilir.
Allah.
Aga be.
Galiba AFK bırakacak. Base atıyor.
Adamın şeyi var bu arada. Adamın ihtiyacı vardı ama abi yalnız. Atladım ben.
Yine alır ya.
Benim de var.
Bir tane mavi var şu anda.
Tolgahan abi keşke bir şey yapsaydın.
Tamam. Ulti gelirse buradayım.
Az daha ölüyordum.
Oğlum adamı öldürdüm lan. Ne yapmamı bekliyorsun? Büyü mü yapayım?
O da iyi.
Üfleyeyim mi?
<laughs> Yoksa Allah belanı versin.
<laughs> Ah, ah.
<laughs> Senin haline bak.
Üflememi istiyor şerefsiz arkadan.
<laughs> Ben çıkıyorum abi. Orada ben girmem.
Sıkıntı yok. Ben bunu bir indireceğim. Aramızda özel bir hesaplaşma yapacağız. Gerçi Zhonya almış ya.
Hadi lütfen sonunda kill aldım. Ha, geliyorlar. Nasıl koşuyorlar ya? Neyse.
La oğlum. Öldüm ki.
İkinci seriye mi bağlı?
Hadi oha.
Ah be, dolduramadı cana.
Çok iyi oynadı.
Sonradan bir 2 saniye gecikmeli flash.
Bir alabilir Tolgahan abi çarpı hazır.
13 ne ya? Ben yanlış anladım.
Oo, çok iyi denediler. Ama ona rağmen mükemmel bir smite.
Hadi abi. Abi oğlum sen ne sanıyorsun ya?
Harika smite.
Ben karşıya Ghost geldiğinde çok daha iyi oynuyorum.
Güzel biraz.
Bunu anlamadınız mı artık?
Galiba.
Tatlarını artıyor belli.
Üst kule saldırı altında.
Metin 2'ye para yatırmak. Ya sonradan mükemmel ulti. Benden de mükemmel ulti.
GG.
Okey. Let's go. İki zafer bir bozgun. Elmas serileri devam ediyor.
İyi bari iyi.
Ya geçen elde trollemeseydik yine onu da almıştık da olsun. Daha heyecanlı, aksiyonlu.
İlk kanı verdim ya bak. İlk kanı vermeyince yeniyoruz.
Canım Fizz oynamak istiyor ya. Bir de rüm falan ayarlamak istemiyorum. Şeyi ayarlıyorum. Yayını.
Benim bu maç pek bir etkim olmayacak gibi.
Facebook açıldı. Şimdi YouTube'u tekrar açıyorum.
Let's go.
Ha,
Let's go, let's go.
ben bu el pek bir şey yapamayacağım beyler. Karşı sesi.
Sıkıntı yok.
Tamam. Ben fitleyeceğim zaten.
Biz taşırız seni, sorun yok.
Sıkıntı yok.
Yani bir zahmet. <laughs>
Şu an ney? Elmas serileri 2 zafer 1 bozgun. Muhtemel bir son maç. Değil mi? Aynen.
İnşallah.
Karşıda Wukong var ormanda.
Evet. Muhtemelen Wukong, Riven şey duolar. O, Wukong, Riven, Jinx duo. Bence trio girmişler.
Ben alsaydım var ya çok temiz kombomuz vardı da.
Bu sefer galiba yetiştim ha. Aynen yetiştim. Güzel. Bu totemi bırak, geri dön. Kırmızıyı al. Geri git olayını yaptım. Nice.
Bu totemi tam tersi yere atmanız gerekiyor. Yani maviye.
Olabilir evet. Gayet mantıklı.
Bir de bunlara para veriyon abi.
Ben bir gank yedim.
Tamam.
Base atmam gerekecek muhtemelen.
Aşağı mı indi? Yok, geri burada.
Deniyor. Hala denemeye çalışıyor.
Güzel mid farmı çaldı adam. Şimdi şurayı bir tarayalım bakalım.
Beni kes.
Wukong burada mı?
Aslında kesemez miyiz bunu ya? Artı şoku yok da abi.
Zor ya.
Tamam. Tamam.
Zor zor, bayağı zor.
Wukong'a bir itledi.
İlk kan döküldü.
Helal bot.
Girmiyorum oraya hiç.
Rakip katledildi.
İyi o zaman ilk kan döküldüyse öleyim ben.
<laughs> Rahatça ölebilirsin.
<laughs>
Ben
5 misin abi?
Değilim ya maalesef.
ne? Çok saçma öldüm.
Geliyorum Riven'a.
Aa, ikisinin de bir canı var. Wukong'un da ya, Galio'nun da kaçtılar.
Geldim.
Çıktı o abi. Her şey var. Aman dikkat. Ha, iyi.
Hasar yemedim. Güzel. Çok iyi. Oh.
Oo, çok iyi.
Hadi MF.
Oh.
Ölmedi.
Word ya. Öküz gibi Word. Asırlık sopaya hızlandırıyorum yolumu. Mid'e gelebilirim.
Bir şey yok.
Ultimi açtım.
Tutuştur bıraktılar. Galiba Wukong da ulti attı.
2v2 atarız bu arada. 2v2 atarız.
Bence atamayız. Bu Kong'un ultisi duruyor.
Atı bir şeyler harcasalar.
Hasar yemedi be galiba.
Yok. Harcamıyorlar.
Her şeyi yapacaklar yaraya.
Canlara bak. Botun canı çok düşüktü.
Üst kule saldırı altında.
Şeye yardım edelim.
Orta kule saldırı altında.
Botun dikkat etmesi lazım.
Tehlike. Ejderden uzaklaş.
Çok farm vardı, o yüzden ileri gidemedim.
Ejderi alacaklar ha. Niye herkes teker teker yakalanıp ölüyor ya? Ben sana
Ejder'de ne oluyor ya? Şimdi bizim ormanda.
Alt kule saldırı altında.
Ama ben oraya bir şey yapamam ki. Ben direkt keserler. Kırmayın.
Geldim.
Geliyorum ben.
Oynarız bu arada ya.
Bekliyor orada. Ya benim e-skillim yok.
MF'ye giriyorlar.
Geldim.
Geri çıktılar.
Geldim.
Şuradaki totemi kıralım. Gerçi gerek yok.
MF, MF, MF. Geldim abi.
Bendeler.
Tamam, çok tankım ben. Bir canı var. Ölür müsün? Attım totemi.
Aldınız onu.
Hadi. Çok iyi.
Go ejder. Go go.
Beni bir gaza getirin be Ghoster'lar.
Ben topa çıkıyorum. Kuleyi açamaz umarım. Açtı ama ya.
Çarpı yok bu arada.
Ben hemen eritiyorum. Hızlı bir şekilde. Tamamdır.
Tamam, güzel.
Çıkalım. Hemen çıkalım.
Uuu, Jinx ultisi falan da geldi.
Malphite çık çık çık. Bir ben atmadı.
Mid itiyor Alistar'la Jinx. Jinx tekmiş.
Word ya. Ben en azından ben sadece attım. Ha.
Bildin mi abi? Aa,
Yok aldı aldı. Aldı ya.
Aldım aldım.
Neyse. Hadi.
bariyer attı ama.
Hadi.
Aa, çok komik.
Oo!
Bot lane. Bot lane.
Oo!
Bot lane temiz ya.
Oo! Açın Tetris falan oynayın kardeşim. Ne yapıyorsunuz ya? Riven ne durumda? Keserim.
Tamam, dikkat et abi. Geliyorum ben de Riven'a zaten. Sürekli o şey yapıyor. Aha. Merhaba.
Hepsi size geliyor şu an. 4 kişi size koşuyorlar.
Kaç. Kaç. Galio da geldi. Kaç.
4 kişi size koşuyorlar.
Ay ananı.
Öldünüz mü?
Maalesef.
Böyle iş mi olur ya?
Galio sıkıntı. Hayvan gibi.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Harbiden benim de aklıma geldi ya. Hayvan gibi şey abi.
<laughs> Ben aldım galiba Galio'yu. Hadi. Oo, bir can Galio.
Ne oluyor orada?
Bir can Galio abi ne olsun her zamanki gibi. Tolgahan abi orada bir tık riskli ya.
Geldim ulan bir de yeter.
Sıkıntı yok.
Bir şey olsun. Aha. Aha.
Alistar'ın HP'ye bak.
Garen Adalet.
Bu umurumda değil. Flash ultiyi atar.
20 saniye ejder.
Üstür bıraktım birini ama. Onu şey susturabilirsen.
Çıkarttım demin.
Biri yok mu şu an? Bak var bana.
Ben ADC'yi çıkartmakta geliyorum adam.
Çok iyi.
Ben de ejder.
Yeah. Aa öldü.
Gör.
Hadi totem.
Lan.
<laughs> Abi nereye gitti? <laughs> Ultim var.
Allah Allah.
Beyler Baron alamaz mıyız Baron? Ya, bu Kong ölü.
Sur verdiler.
Evet.
Aa,
Evet, evet. Abi
Ve
elmas.
elmas oldum.
evet.
Elmas olma anı.
Oy, elmas olma anı şu an.
Abi uyarı falan gösteriyor. Hemen kapat.
Ne uyarısı?
Animasyon belli olmuyor. Böyle ilk defa çıkınca.
Öyle mi?
Aha şey, ne olacağını falan bahsediyor.
Anladım diyeyim. Evet. Oy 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 oy.
Let's go.
Aa, ne güzel duruyor lan bunun yanındaki şu kanatlar, pırpırları falan. 13 puan almışım ayrıca bir de. Let's go.